Al şöyle arabanın üzerine çıkıyoruz. Arabadan konuşuyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı
Buraya ilk kez geliyorum. Hepinize merhabalar. Başkan dedi ki, Erdek'e geliyorsun, bizim beldeye gelmesen olmaz, orası Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi dedi. Ahmet Tekin Üstadımız, buraya iyi ki geldin dedi. Genel başkanlar genelde Erdek'e uğrarlar, burayı imar ederler dedi. Buraya geldim, çok mutluyum. Sizlerle beraber olmak benim için onur ve şeref. Yine bir yurttaşımız, ne olursunuz bizi kurtarın dedi. Beraber mücadele edeceğiz. Ayrılmayacağız. Güç birliği yapacağız. Geçmişte oylarımızı şu veya bu partiye vermiş olabiliriz. Ama şimdi Türkiye bir yol kavşağına geldi. Bir tarafta cumhuriyetçiler var, bir tarafta cumhuriyete karşı olanlar var. Bütün cumhuriyetçileri, Türkiye Cumhuriyeti'ni savunan her yurttaşını Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altında bekliyorum.
Düşünün, düşünün, düşünün. Tabelalardan, resmi tabelalardan, valiliğin tabelalarından Türkiye Cumhuriyeti'ni çıkarıyorlar. Soruyor bizim milletvekilimiz, niye çıkardınız? Efendi oraya sığmadı diyor. Senin kafana sığmamış, oraya değil. Hiçbir güç, emin olun, hiçbir güç Türkiye Cumhuriyeti'ni o tabelalardan kaldırmaya yetmez. Biz bunun mücadelesini azim ve kararlılıkla sürdüreceğiz. Benim helikoptere yetişmem lazım. Yüreklerimiz bir, gönlümüz bir, sevgimiz bir, vatanımız bir, ideallerimiz bir. Aynı şeyleri düşünüyoruz. Özgür ve bağımsız Türkiye'yi düşünüyoruz. Kadın erkek eşitliğini düşünüyoruz. Alın terine değer verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yolsuzluk yapanlardan hesap sorulması gerektiğini düşünüyoruz. Kul hakkı yiyenlerden hesap sorulması gerektiğini düşünüyoruz. O nedenle bunları düşünüyorsak bu sorunları çözeceğiz. Beraber yürek yüreğe, gönül gönüle birlikte çözeceğiz. Hepinize selam olsun. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Bunu en çok için sevineceğim. Ona götüreceğim. Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.